Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'nin spor salonunda görülen yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği, yüz otuz üç kişinin yaralandığı Grand Kartal Otel yangınına ilişkin davanın ikinci duruşmasının ikinci gününde on dokuzu tutuklu otuz iki sanık, müştekiler ve taraf avukatları katılıyor. Dün görülen duruşmada sanıklar davaya birleşen iddianame ile dahil olan dört müşteki için savunmalarını yaptı. Duruşmanın ikinci gününde de üç farklı kontrol noktasından geçerek duruşma salonuna gelen müştekiler, hayatını kaybedenlerin yakınları ve taraf avukatları polis ekipleri tarafından adeta didik didik aranıyor. Davanın bugün görülen duruşmasında birleşen iddianameye ve celse arasında gelen belgelere ilişkin müşteki avukatları beyanları alındıktan sonra tanık beyanlarına geçildi. Mahkemede tanık olarak dinlenen Gözde Uludağ, iki bin on beş yılında Ceyda Hacıbekiroğlu'nun yanına geldiğini ve fotoğrafçı olarak sözleşme yaptığını belirterek muhatabım Ceyda Hacıbekiroğlu idi. Tüm işlemleri onunla birlikte yaptık. Onun benim yetkim yok şeklindeki sözleri karşısında sessiz kalmak istemedim ve ifade vermeye geldim dedi. Tanık ifadesi sırasında Hacıbekiroğlu'nun avukatının Ceyda'nın ifadesini nereden biliyor şeklindeki söylemleri sonrasında duruşma salonunda gerginlik yaşandı. Ceyda Hacıbekiroğlu ise Gözde Uludağ ile otelin fotoğraflarını çekmesi için anlaştığını söyledi. Yaşanan durum üzerine müşteki ve yakınları pis katiller yaşamadıklarını yaşamadan ölmeyeceksiniz katiller dedi. Gerginlik üzerine duruşmaya ara verildi.